Mustafa Bey, şimdi Sayın Kılıçdaroğlu tabii seçim sonuçlarından sonra ciddi biçimde eleştiriliyor. Hem yanındaki bazı isimler tarafından hem bazı belediye başkanları hem de C H P'yi destekleyen yazar ve aydın grubu tarafından da. Şimdi tabii çoğunluk eleştirirken siz Kemal Bey'in yanındasınız. Siz niye Kemal Bey'in yanındasınız? Sizi Erzincan'dan milletvekili adayı yaptığı için mi?
Şöyle, şöyle, e, tabii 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 ne demek ne demek, hayır, hayır.
Her şeyi sorun dediniz, soruyoruz.
Şöyle, bir kere, bir kere ben gücümü hiçbir zaman bulunduğum koltuktan almam. Ben gücümü önce Allah'ımdan, sonra da yurttaşlarımın takdir duygusundan alırım. Sayın Küçük, takdir edersiniz ki ben otuz altı sene önce milletvekilliği yaptım. Ben bu sanda, sandıkta dört defa gittim, beş kere geldim. Beş kere milletin sandığından çıkmayı Rabbim inşallah her siyasiye kısmet etsin. Bu son derece önemlidir. Benim Sayın Kılıçdaroğlu'nun arkasında durmamın nedeni şudur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun dürüstlüğü, Sayın Kılıçdaroğlu'nun devlet adamlığı, Sayın Kılıçdaroğlu'nun hakkaniyet duygusu, Sayın Kılıçdaroğlu'nun vicdanlı ve merhametli oluşu benim Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında kalmamı sağlıyor. Yoksa e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, yapılan seçimlerde son derece büyük bir oy aldı. Bakın Türkiye tarihinde Ecevit'ten sonra bizim İstanbul'daki seçimden sonra en yüksek oyu Sayın Kılıçdaroğlu aldı. Ve Sayın Kılıçdaroğlu <clears throat> yüzde kırk sekiz gibi e, önemli bir oy aldı.
Ama mesela Murat Kara, Murat Karayalçın diyor ki ve Sayın Hikmet Çetin çok değerli isimler partinizin, geçmişte bakanlık yapmış.
Yüzde iki oy.
iki bin on dört ve on sekizde de muhalefet bloğunun aldığı oy oydu. Bir oy artmadı ki. Neticede kaybetti Kemal Bey.
Şöyle, e, şöyle, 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 şöyle e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmedi.
Neticede kaybetti.
İnanın ki, inanın ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu bugün <clears throat> eleştiren, bugün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, yanında olmayıp da farklı eleştiri yapan arkadaşlara ben şunu söylemek isterim. Siz o dönemde Sayın Genel Başkanımızın yanındaydınız. Sayın Genel Başkanımızla beraberdiniz. Çoğunuz da adaydınız, bakanlıklarınız vardı, açıklamalar yapıldı. E peki yüzde iki oy daha alınmış olsaydı bunların hiçbir tanesini konuşmayacaktınız. O nedenle de ben e, tarlada üretim,
Ama hayat böyle değil mi Mustafa Bey? Hayat böyle değil mi ama? Başarısız olduğunuz zaman eleştirilirsiniz.
e, doğru, doğru ama eleştirinin de bir eleştirinin de bir hakkaniyet duygusu olması lazım, adalet duygusu olması lazım. Biz Erzincanlıyız Sayın Küçük. Laf şu, Önce çuvalı, önce çuval, önce çuvaldızı kendine batır, sonra da başkasına batır. Siz oturduğunuz yerde siz yüz doksan bin sekiz yüz on iki sandığın başına adam koymazsanız, birinci turda, birinci turda Sayın Genel Başkan, e, Sayın Cumhurbaşkanımız yüzde kırk dokuz buçuk oy aldı ve barajı geçemedi. Peki o gece bu aslan parçaları, bu yiğitler çıkıp da ertesi sabah Sayın Genel Başkanımızla niye sokağa çıkmadılar? Niye on beş günü çok iyi bir şekilde değerlendiremediler? Yani buradaki olay şu: başarı üç şeyden geçiyor. Lider, kadro ve proje. Peki Genel Başkan o kadrosunu seçti. O kadrosundaki arkadaşlar on beş günde ne yaptılar? Ona da iyi bir şekilde bakmak lazım. Bana göre hiçbir araya gelmeyecek olan isimleri Sayın Kılıçdaroğlu saygıyla, sevgiyle birleştirdi. Ve inanın ki yüzde iki puan da almış olsaydı bugün bunların hiçbiri konuşulmayacaktı ve diyeceklerdi ki Sayın Kılıçdaroğlu'nu tebrik ediyorum, Sayın Kılıçdaroğlu'nu kutluyorum. Bakın benim Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklememin nedeni şudur. Sayın Kılıçdaroğlu tarlada üretim, fabrikada üretim, kamuda dürüst yönetim diyen bir lider. Sayın Kılıçdaroğlu Malazgirt'tan Kocatepe'ye tam bağımsız Türkiye diyen bir lider. Sayın Kılıçdaroğlu Fatih Sultan Mehmetler de benim, Alparslanlar da bizim, Mustafa Kemal Atatürkler de bizim diyen bir genel başkan. Ve Sayın Kılıçdaroğlu bu kampanya esnasında da aynı şunları söyledi. Başı açık kardeşim de benim, başı kapalı kardeşim de benim, Muharrem ayı da benim, Ramazan ayı da benim, camiler de benim, cemevler de benim diyen bir genel başkan ve toplumun her kesimini kucakladı.